Herkese merhabalar. Online restoran buluşmamıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Trendyol Yemek Satıcı Gelişim ekibinden Özge. Bildiğiniz gibi online restoran buluşmalarımızda siz restoranlarımızdan sıkça gelen soruları derliyoruz ve onların yanıtlarını burada hep birlikte ilgili ekip arkadaşlarımızla birlikte tartışıyoruz. Bugün de o konulardan birine değineceğiz. İade süreçleriyle ilgili detaylı bilgileri müşteri ve satıcı deneyimi ekibinden arkadaşımızdan detaylı bir şekilde alıyor olacağız. Ben kendisini buraya davet etmeden önce birkaç tane önemli hatırlatma yapmak istiyorum sizlere. Bir tanesi, aklınıza takılan sorular olursa anlatımımızla alakalı olarak bu videonun açıklama kısmında yer alan soru formu aracılığıyla bize iletebilirsiniz. Yayın öncesi zaten sorular gelmeye başlamış, onları da gördük. Yayın sonunda vaktimiz kaldığı müddetçe soruları yanıtlamaya çalışacağız. Yanıtlayamadığımız sorular olursa da bunları daha sonra arkadaşlarımız sizleri arayarak detaylı bilgilendirmesini yapıyor olacak diyebiliriz. Burada da şu önemli, aslında biz burada sıkça gelen soruları tekrarlamaya çalışıyoruz ki bizi izleyen tüm restoranlarımız faydalansınlar. Bunun da altını çizmek isterim. İkinci bir hatırlatma ise çekilişle alakalı olacak. İletişimlerde de görmüş olduğunuz gibi bugün bu yayına katılan 3 tane restoranımız bizden 1000 TL değerinde Carrefour hediye çeki kazanacak. Çekilişle ilgili detaylı bilgilendirmeleri yayının ilerleyen dakikalarında sizlerle paylaşıyor olacağım. Çekilişimiz az önce de söylediğim gibi yayının sonunda gerçekleşecek. Evet, iade süreçleri demiştik. İade süreçleriyle ilgili sorularımızı yanıtlaması için satıcı ve müşteri deneyimi ekibinden Mert aramızda. Selamlar Mert, hoş geldin. Nasılsın?
Selamlar Özge, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz katıldığın için. Gerçekten önemli bir konu. Restoranlarımızın da bize farklı kanallardan birçok soru ilettiği bir konu. Senden başlamadan önce kısaca kendini tanıtmanı rica edelim.
Tabii ki. Selamlar herkese, ben Mert. Yaklaşık 1,5 yıldır Trendyol Go müşteri ve satıcı deneyimi ekibinde çalışıyorum. Bugün de iade süreciyle ilgili sizlerden gelen soruları cevaplamak için destek olmaya çalışacağım.
Süper. Ben fazla vakit kaybetmeden hemen ilk sorumla başlıyorum. Biraz böyle genel bir soruyla başlamak istedim aslında. Genel çerçeveyi de çizmek adına müşterilerin iade talepleri neye göre onaylanıyor? Burada belirli bir kural setimiz var mıdır?
Müşterilerimizin oluşturduğu tüm iade talepleri değerlendirmek üzere öncelikle siparişi teslim eden satıcımıza iletiliyor. Bu aşamada satıcılarımız onlara verilen süre içinde panelleri üzerinden talepleri değerlendirebilir aslında. Satıcımızdan ana beklentimiz özellikle reddettiği taleplerde mümkün olduğunca detaylı açıklamalar ve görseller ile red nedenlerini desteklemeleri. Satıcı değerlendirme adımı tamamlandıktan sonra da bu talep Trendyol Go iade değerlendirme ekibine yönlendiriliyor. Bu ekipte hem satıcı değerlendirmesindeki notları ve ek dosyaları hem de müşterinin beyanını göz önünde bulundurarak talebi sonuçlandırıyor aslında. Ek olarak da yaşanan durumu göz önünde bulundurarak gerekli durumlarda siparişi teslim eden kurye, işte hazırlayan restoran personeli, müşterimizi de tekrar arayarak gerekli teyitleri de yapıyoruz aslında. Görselle kanıtlanması mümkün olmayan durumlarda da müşterimizin gerekli görselleri almadan aslında iade talepleri onaylamıyoruz. Buna ek olarak da hem müşteri hem kurye hem de satıcılarımızın tüm geçmiş davranışlarını göz önünde bulundurarak bir güven skoru hesaplıyoruz. Özellikle yeterli kanıta ulaşamadığımızı düşündüğümüz durumlarda bu skorları da kullanarak mümkün olan en doğru kararı vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Mert, satıcılarımızdan da aslında beklediğimiz bazı sorumluluklar var burada. Sen biraz konuya girmiş oldun. Burada restoranlarımızın tam olarak nasıl bir sorumluluğu var? Bir de onu da öğrensek iyi olur.
Hı hı, tabii. Ya özellikle ana fikir olarak vurgulamak gerekirse satıcılarımızdan en büyük beklentimiz her talebe nedenleriyle birlikte mümkün olduğunca detaylı şekilde dönüş yapmaları.
Hı hı.
Bu konuda değerlendirme için tanınan süre ve satıcımızın dönüş yapmazsa ne olacağını da akışta bahsedeyim. İade talebi oluşturulduktan sonra satıcılarımıza değerlendirmesi için 4 saatlik bir süre tanıyoruz. Bu süre satıcılarımızın mesai saatleri de göz önünde bulundurularak aslında mesai saatleri dışında dondurulacak şekilde işletiliyor. Yani örneğin işte gece açılan bir iade talebi için talep gece boyunca talep için verilen 4 saatlik süre gece boyunca ilerlemiyor aslında, donduruluyor. Sabah tekrar o 4 saatlik süre işlemeye devam ediyor. Satıcımız bu süre içinde talebi değerlendirmezse de mecburen müşterimizi daha fazla bekletmemek için talebi Trendyol Go iade değerlendirme ekibine iletiyoruz.
Hı hı.
Bu aşamada da müşteri beyanı ve sipariş bilgileri kontrol edilerek müşterimizin iade talebi sonuçlandırılıyor aslında. Haklı ya da haksız olarak duruma göre ilerliyor.
Hı hı. Aslında burada gerçekten restoranlarımızın eğer ellerinde varsa kanıtları ve tüm doğru bilgilendirmeleri bize sunmaları değerlendirme sürecinin şeffaflığı ve doğruluğu açısından çok çok önemli. Onu da bir kere daha altını çizmiş olduk. Teşekkür ederiz Mert.
Sıradaki soru, yani biraz aslında ilk soruyu anlatırken de ufak yanıtlamış oldum ama detaylı girmek istediğimiz bir konu ve restoranlarımızın da bize ilettiği şekliyle ben sana sormak isterim soruyu. İadeler neden çoğunlukla bizlerin cebinden çıkıyor diye sorarlar.
İade taleplerini değerlendirirken yaşanan hata veya kusura göre kurye kaynaklı oluşabilecek sorunları da göz önünde bulunduruyoruz ve iadelerin çok ciddi bir kısmı kurye kusurlu olarak da sonuçlandırılıyor. Ve kurye kusurlu olarak işaretlenen iadeler için satıcıya hiçbir maliyet yansıtılmıyor. Hatta bazı süreçlerimiz var ki onların doğrudan kuryelerle ilişkili olduğunu bildiğimiz için satıcılara süreci dahi hiç yansıtmadan biz otomatik şekilde süreci kurye ve müşteri arasında değerlendiriyoruz.
Hı hı. Yani aslında çoğunlukla restoranların veya işte diğer tarafın cebinden çıktığına dair bir genelleme yapmak çok mümkün değil diye anlıyorum. Münferit case'ler tabii ki olabilir ama özellikle kuryeyle alakalı konular, burada çok soru geldiği için bir altını çizmek istedim. Kuryeyle alakalı konular zaten Trendyol Go kurye modeliyle çalışan restoranlarımız için kendilerinin cebinden çıkmıyor diyebiliriz. Sipariş gittikten bir veya birkaç gün sonra müşterinin siparişi iptal veya iade etme hakkı var mıdır? Varsa bunu nasıl yapabiliyor?
Müşterilerin yasal olarak iadeleri ertesi günlerde de açma hakları var. Bu yasal bir zorunluluk. Biz bu hakkı sunmak zorundayız müşterilerimize.
Hı hı.
Ama biz tabii ki değerlendirme sürecinde iade talebinin açılma tarihini, müşterinin sunduğu kanıtları, müşterinin varsa benzeyen geçmiş davranışlarını da göz önünde bulundurarak iade talebini değerlendiriyoruz. Yani özetlemek gerekirse aslında açabilir müşteri, elbette yasal olarak da bu hakkı sunmak durumundayız ama elbette ki ne zaman açıldığını da göz önünde bulunduruyoruz değerlendirirken.
Hı hı. Hı hı. Peki bazı müşteriler iadeleri suistimal edebiliyor diyor restoranlarımız. Yani bu şekilde geri bildirimler alıyoruz. Bu da müşterilerde bir iade alışkanlığı yaratabiliyor. Müşteriler bazen maalesef ki kötüye kullanımlar yapabiliyor. Bununla ilgili neler yaptığımızı öğrenmek istiyor restoranlarımız. Yani bu suistimalleri nasıl takip ediyoruz? Buralarda neler, nasıl kural setleri uyguluyoruz?
Bu konuda farklı kontrol noktalarımız var. Öncelikle yaşanan hata veya kusuru göz önünde bulundurarak burada ilerliyoruz. Gerekli durumlarda eğer görselle kanıtlanabilir bir durumsa görsel talep ediyoruz. Eğer müşterimiz bir görsel iletmiyorsa taleple ilgili doğrudan zaten talebi reddedip işletmiyoruz.
Hı hı.
Ama örneğin işte ürünüm gelmedi, eksik geldi gibi nedenlerse bunlarda görsel istemek çok anlamlı olmuyor.
Hı hı.
Çünkü zaten ürünün olmadığını beyan ediyor müşteri. Bu tip görselsiz yönetilen süreçlerde de suistimal niyetinde olan kullanıcıları devamlı olarak kontrollerimizle yakalamaya çalışıyoruz. Burada müşterinin her değerlendirilen iade talebinde profilini detaylıca inceleyerek benzer davranışları sergiliyor mu, bir art niyet var mı kontrol ediyoruz. Ve İlk soruda da cevapladığımda da verdiğim gibi aslında devamlı hesapladığımız güven skorlarını da göz önünde bulunduruyoruz. Müşterimizin genel olarak güven skoru bizde ne aşamada ona bakıyoruz. Ancak yine de satıcılarımız bu tip şüpheli durumlar saptarlarsa özellikle talebi reddederken bize notlara ek olarak nelere bakmamız gerektiğini, bu müşterinin suistimalinden ne konuda şüphelendiklerini belirtirlerse biz de profili incelerken bu detayları göz önünde bulundurarak talebi bu noktada ona göre sonuçlandırırız aslında.
Hı hı. Teşekkürler Mert detaylı açıklama için. Sıradaki soruma devam edeyim. İadesi onaylanan müşteriden yemek neden geri alınmıyor?
İade açılan süreçler zaten başlı başına memnuniyetsizlik durumları ve müşterinin tekrar alışveriş kararını da doğrudan etkileyen süreçler. Bu noktada zaten üzdüğümüz, çünkü yani iade neden açılır aslında, üzdüğümüz bir kusurlu bir ürün yollamışız ki bir iade talebi var. Ve zaten üzdüğümüz bu müşteriden elindeki kusurlu ürünü muhafaza etmesini, bekleyip gelen kuryeye teslim etmesini istememiz müşteri memnuniyeti açısından hiç doğru olmaz. Ek olarak dışarıdan yemek alışverişlerinde biliyorsunuz ki hijyen çekincesi yani aslında en önemli faktörlerin başında geliyor. Bunu da göz önünde bulundurduğumuzda başka bir müşterimizin alıp temas ettiği, açtığı bir ürünü restorana geri göndermemiz yanlış anlaşılmalara da neden olabilir. Bu sebeple uygulamak istemediğimiz bir süreç.
Hı hı. Hı hı. Peki iade demişken akıllara tazmin konusu da geliyor direkt olarak. Tazmin faturası kesmeden neden ücretimizi geri alamıyoruz diye soruyor restoranlarımız.
2023 Ocak itibariyle yürürlüğe alınan yasal mevzuat gereği Trendyol kaynaklı iptal ve iadelerin ödemesinin tarafınıza, yani satıcılarımıza yapılabilmesi için Trendyol tazmin faturası kesmemiz gerekiyor. Neden diğer firmalarda böyle bir uygulama yokken Trendyol'da olduğunu haklı olarak merak ediyorsunuz. Bu bahsettiğimiz mevzuat şartları gereği, uygulama şartları gereği yalnızca Trendyol'u kapsayan bir mevzuat. Bu sebeple her firmayı da kapsamıyor.
Hı hı.
Bu yüzden de her firmada aynı zorunluluk olmadığı için uygulamalar farklılaşabiliyor.
Hı hı. Evet, farklı firmalarda böyle bir uygulama yok. Farklı firmalarda bu şekilde bir fatura kesmiyoruz. Neden sadece sizde var tarzında sorular da vardı. Aslında ona da yanıt vermiş olduk bu şekilde. Ben sıradaki soruma geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum bizi dinleyen restoranlarımıza. Yayının başında bir çekilişimiz olacağından bahsetmiştik. Çekilişe katılımlar şu andan itibaren açılmış durumda. Nasıl katılacağım derseniz bu videonun açıklama kısmında yer alan bir çekilişe katılım formu göreceksiniz. Bu formda sizden istenen bilgileri girerek çekilişe katılım sağlamış oluyorsunuz. Yayınımızın başında bu form kapalıydı. Şu andan itibaren form açılmış durumda. Bunun da hatırlatmasını yapalım ve sıradaki soruma devam edeyim. Gecikme durumunda neden müşteriye iade yapılıyor?
Müşteriler sunduğumuz tahmin teslimat sürelerinin çok üstünde geç kaldığımız durumlarda daha fazla beklemek istemeyebilir ve siparişini iptal etme hakkını sunmak durumundayız bu noktada.
Hı hı.
Ama burada cevabımı aslında ikiye ayırabilirim. Trendyol Go'nun kuryesiyle çalışan restoranlarımızda kurye kaynaklı geç kalınan durumlarda gelen iptal taleplerinde satıcılarımız kesintisiz şekilde ödemelerini alıyorlar. Ama kendi restoran kuryesiyle çalışan satıcılarımızda ise gecikme kaynaklı bir yapılan iptal durumu varsa satıcılarımız herhangi bir ödeme almıyor.
Hı hı.
Ek olarak burada özellikle kendi kuryesiyle çalışan restoranlara süre konusunda bunu sık sık yaşıyorsak şunu tavsiye edebiliriz. Hani tahmin teslimat sürelerini panelden güncelleyerek daha yüksek ve gerçekleşen değerlere uygun şekilde güncelleyebilirler ki bunu daha az yaşamak için önemli bir detay.
Hı hı. Çok teşekkürler Mert. Benim aslında sana soracağım sorular bu kadardı. Çok teşekkür ediyoruz detaylı açıklamalar için. Şimdi biraz da bize yayın esnasında ve yayın öncesinde gelen sorulara bakalım isterim. Burada da tekrardan hatırlatmasını yapayım. Özellikle tekrarlı gelen tüm restoranlarımızı ilgilendirebilecek soruları biz derleyip onları sormaya çalışıyoruz, onları yanıtlamaya çalışıyoruz burada ki herkes faydalansın. O yüzden de eğer kendi özel münferit durumlarınızla ilgili paylaştığınız sorular varsa onlara burada cevap alamayabilirsiniz. Onların yanıtlarını daha sonra arkadaşlarım size yayın sonrasında arayarak verecekler, sizlerle ilgilenecekler diyebiliriz. Evet, hemen bakayım ben arkadaşlarımın bana iletmiş olduğu sorulara. İlk soru menü siparişleriyle alakalı. Örneğin müşteriye bir menü siparişi teslim edilmiş. Örneğin pilav ve ayran. Bu durumda sadece ayranın iadesini kabul etmiyor musunuz? Buna bağlı ve benzer sorular da şu şekilde gelmiş. Örneğin bu tarz bir durumda sadece ayran eksik. Menü ücretini tamamen, tamamen mi iade ediyorsunuz?
Bunlar galiba değil mi?
Evet.
İade talebini oluştururken müşterimize aslında ürünün tamamı mı, bir kısmı mı eksik diye soruyoruz. Eğer müşterimiz de menünün bir kısmı ile ilgili bir eksiklik beyan ediyorsa eksik olan ürünün menüdeki ağırlığını saptayıp kısmi tutarlarla iadeler yapıyoruz.
Hı hı.
Bunu hani örneklendirmek de gerekirse örneğin ayran ve hamburgerden oluşan 100 liralık bir menü olsun. Bu menüde ayran eksikse %15'i kadar, yani 15 liraya karşılık gelecek kadar müşteriye tutar iadesi yapıyoruz. Müşteriye ulaşan diğer ürünler için aslında restoran ödemesini alıyor.
Hı hı. Tamamdır. Sıradaki sorumuz aslında yayın esnasında birkaç kez üstünden geçtiğimiz bir konu ama kaçıranlar olmuş olabilir, bu konuda bilgi eksiklikleri olmuş olabilir. O yüzden ben bir kez daha altını çizmek adına sana soruyu yönelteyim Mert. Kurye hatası sebeple iadeler niçin bizim cebimizden çıkıyor?
Yani kurye kusurlu olarak işaretlenmiş iadeler için satıcıya hiçbir maliyet yansıtılmıyor aslında. Bu durumda satıcı sanki satışı yapmış gibi diğer normal satışlarındaki gibi birebir tam ödemesini alıyor.
Hı hı.
Yani bunlar tamamen maliyetinin Go'nun karşıladığı iadeler gibi düşünebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Üçüncü sorum da şu şekilde. İadeleri değerlendirmek için ne kadar zamanımız var? Verilen süre içerisinde iadeyi değerlendirmezsek ne olur?
Hı hı. İade talebi oluşturulduktan sonra satıcılarımıza değerlendirmesi için 4 saatlik süre tanıyoruz. Bu süre satıcılarımızın başta da vurguladığım gibi mesai saatleri göz önünde bulundurularak mesai saatleri dışında işletilmeyecek şekilde dondurularak ilerliyor. Yine aynı örnekle ilerleyeyim. Gece açılan iade talebi için 4 saat gece devam etmiyor. Aslında mesaiye sabah başladıklarında ilerlemeye devam ediyor.
Hı hı.
Ama hani bu sürenin sonunda da mecburen müşterimizi daha fazla bekletemeyeceğimiz için eğer satıcımız hala dönüş yapmadıysa da Trendyol Go iade değerlendirme ekibine aktarılıyor talep. Ve bu aşamada da onlar ellerindeki doneleri, kanıtları kullanarak, müşteri beyanını, sipariş bilgilerini ve az önce bahsettiğim kontrol noktalarını kullanarak iade talebini sonuçlandırıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Tamamdır. Çok teşekkür ederiz Mert. Benim soracaklarım şimdilik bu kadardı. Tekrarlı gelen soruları bu şekilde çerçeveleyip aktarmış olduk. Tüm katkıların için teşekkür ederiz tekrardan. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere diyelim ve seni uğurlayalım.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Evet, bizi dinleyen restoranlarımız, çok teşekkür ediyoruz tüm katkılarınız ve sorularınız için. Bu aşamadan itibaren çekilişimize geçiyoruz. Sizlerden çekiliş hazırlığı yapmak için birkaç dakikalık bir süre rica edeceğiz. Şu dakikadan itibaren çekilişe katılımlar da durmuş durumda. Yani form birazdan birkaç saniye içinde kapanmış olacak. Çekilişe katılımlarımız durmuş durumda. Sizlerden birkaç dakika süre rica ediyoruz. Bu süre içerisinde de restoranlarımızdan bize gelen bir mesaj var. Sizlere onu aktarmak istiyoruz. Ekleristan Pendik Yeni Mahalle şubemizden bize bir mesaj var. Trendyol yemek deneyimlerini bizlere aktardılar. Siz o videoyu izlerken biz de çekiliş hazırlığımızı yapıyoruz ve birkaç dakika içerisinde sizlerle buluşuyoruz.
Gibi oldu. Yani evimizden sonra buraya geldiğim zaman en azından huzur dolu bir şekilde çalışabiliyorum.
Merhaba, ben Tolga.
Merhaba, ben Ece. 1,5 sene önce işletmemizi kurmaya karar verdik. Eşim ve ben uzun yıllar kurumsal hayattan sonra artık bir ticaret atılma düşüncesi içerisine girdik. Bir ticaret atılma düşüncesi içerisine girdik ama burası bizim ikinci evimiz gibi oldu. Yani evimizden sonra buraya geldiğim zaman en azından huzur dolu bir şekilde çalışabiliyoruz.
Evet.
Burası Pendik Yeni Mahalle Ekleristan Şubesi.
Şubemiz. Şubemiz açıldığı tarih itibariyle Trendyol Yemek'le çalışmaya başladık. Yani bu üç kelime hız, iletişim ve çözüm olurdu. Kurye, hız demem, kurye ve sipariş hızından bahsediyorum. İletişim olarak da hiçbir zaman karşı tarafta muhatabım olmadığı bir gün olmadı. Sürekli bir iletişim halindeyiz Trendyol ile. Nitekim zaten iletişimden sonra da çözüm odaklı çalışmalarımız devam ediyor.
Müşteri gözünde daha cazip olması, daha güvenilir olması, memnuniyet açısından da aynı şekilde. Yani şimdi diğer platformlarla kıyasladığım zaman müşterilerin ulaşma hızı, Bizlerin ulaşma hızı diğerlerinden ileri derecede ayırıyor.
Trendyol Yemeğin bizlere en çok fayda sağladığı nokta bulunduğumuz yerin lokasyon olarak akşam saatlerinde biraz sessizliği ve hani müşterilerin az olduğu, az bulunduğu saatlerde devreye Trendyol Yemek giriyor ve yüksek sipariş ile bizleri mutlu ediyor.
Trendyol'da daha önceden kampanyalara katılımımız bulunuyordu. Yedikçe yedir olsun, indirimler olsun. Şimdi Flash'a da katılmaya karar verdik.
Evet, 2024 yılı itibariyle Flash kampanyasına da katılmaya karar verdik.
Evet.
Ve hani bu kampanya katılım amacımız da yeni müşteri odaklıydı. Nitekim yeni müşteriler gördükçe, o yeni müşteri ibaresini gördükçe bizleri mutlu ediyor. Eğer bir aksilik olmadığı takdirde biz Flash'la daha çok yeni müşterilere kazanmak istiyoruz.
Evet.
Yani satıcı destek hattından tabii ki yararlanıyoruz. Hani ve hızlı bir şekilde çözüm sağlıyorlar bize. Menü olsun, menü görselleri olsun, işte menü fiyatlaması olsun, hani ek dosyalar göndererek bunları hızlı bir şekilde bizlere yardımcı oluyorlar. Diğer hani şikayetlerimiz olsun, hızlı bir şekilde bağlanıp çözülüyor.
Çok teşekkür ediyoruz beklediğiniz için. Ekleristan Pendik Yeni Mahalle'ye de çok teşekkür ediyoruz bizlere iletmiş oldukları mesajlar için. Evet, ben şimdi ekranımı paylaşacağım sizlerle. Hep birlikte çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Evet, burada gördüğünüz restoranlarımız çekilişe katılmak isteyen restoranlarımız olmuş. Hepsini buraya ekledik gördüğünüz gibi. 3 tane kazananımız olacak demiştik. Bir tane de yedek restoran belirleyeceğiz. Herhangi bir ulaşamama veya problem olma durumunda ulaşmak üzere. Ve ben şimdi çekilişimi başlatıyorum. Dediğimiz gibi 3 tane restoranımız bizlerden 1000 TL değerinde Carrefour alışveriş çeki kazanacak. Kazanan ilk restoranımız Önder Döner oldu. Tebrik ediyoruz. İkinci restoranımız Big Bang Express Cafe oldu. Üçüncü restoranımız ise Bolono Pot olmuş. Çok teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz kazanan restoranlarımızı. En kısa sürede sizlere hediye çekleriniz tanımlanacak ve konuyla ilgili de bir SMS bilgilendirmesi yapıyor olacağız. Tekrardan katılımınız için teşekkür ediyoruz. Sonraki canlı yayınlarda görüşmek üzere.